Ki bu süreçte az, 2 gün, 3 gün gibi bir süreç kaldı. Yeterli ve dengeli beslenmemiz önemli. Mutlaka 3 ana öğün yemeklerini tüketsinler. Kahvaltı öğününü mutlaka sınav günü atlamasınlar. Kahvaltıda proteinden zengin besinler tüketmeye çalışsınlar. Yumurta, peynir gibi. Ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişlerin de kahvaltıda bulunması konsantrasyon açısından önemli olacaktır. Yine tam tahıl ürünleri, taze sebze ve meyveleri tüketebilirler kahvaltılarında. Bu dönemde aşırı yağlı, tuzlu yiyecekler tüketmemeliler. Bu hem mide rahatsızlıklarına neden olabilir hem de susuzluk hissini artırabilir. Yine aynı şekilde basit şekerleri çok yoğun tüketmemeliler. Sınav sırasında da aynı şekilde bu uyku meyli oluşturacaktır öğrencilerimizde. Yine konsantrasyon üzerinde olumsuz etkileri olabilir. Basit şekerler yerine kuru meyveleri tercih edebilirler. Kafein içeren içeceklerden de özellikle uzak durulmalı. Bu içecekler nedir? Çay, kahve, meşrubatlar. Bunların da yine diüretik etkisi ve konsantrasyon üzerinde olumsuz etkileri olabilir. Bu nedenle bu tür içecekleri de tüketmemeliyiz. Taze meyve suları tercih edilebilir. Evet, mide ve bağırsak sağlığını da düşünerek mide rahatsızlıkları oluşturmayacak hafif yiyecekler tüketmek, özellikle de bir gün öncesi de buna dikkat etmek önemli açıkçası. Sıvı tüketimi de yeterli düzeyde olmalı. Yeterli miktarda günde 2 litre kadar sularını tüketmeliler. Yeterli sürede uyumaları gerekiyor tabii ki. Aşırı fiziksel aktiviteden de kaçınmaları gerekiyor.